Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir kamera arkası görüntüyle yine sizlerle.
Sahil turu attırdım.
Yemin dizisinin başrol oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın Yemin dizi setinde kamera arkasından gelen videonu sizler için sunmaktayız. Herkesin heyecan ve merakla beklediği Gökberk ve Özge aşkı nasıl olacak arkadaşlar? Merak dolu, heyecan dolu anlar yaşayan Gökberk ve Özge'nin aşk dolu anları her zaman kanalımızda yer almaktadır. Yemin dizi setinden gelen oyuncu kadrosundan özel görüntüleri de videomuza ekledik ve sizler için paylaşıyoruz. Bu tarz videolarımızı beğeniyorsanızsa kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.